Evet arkadaşlar. Ben biraz hastayım. Daha önceden de hastaydım. YouTube'a çok zamandır video atmıyorum. O yüzden şimdi bir video atayım dedim. Artık tabletimizde bir şey kalmadı. Yeni bilgisayarımızdan video çekmeye çalışıyoruz. Ama ekran kaydedici indiriyoruz ama olmuyor. Ekran kaydedemiyoruz. O yüzden YouTube'a bir süre video atamadık. Yani. Bugün sizlerle hesap makinesinde farklı farklı çıkan bir şey yapacağız. Şimdi 2 bölü 2 2 mi eder? Evet, peki ya parantezi silersek ne eder? Bu 1'e 1 miydi? Bir dakika. 1 yapalım. Bakın 2 çarpı 2 mi? Heh. Böyle parantez koyduk. Eşittir 3. Karakterimi seçtim. Kendimize hedef belirledik. Hedefe gidiyoruz. Hedefe gidiyoruz. Burada yılan var. Yılanları kılıcımızla alt ediyoruz. Ve yüksek skor. Bu oyun evde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten komik bir oyun. Bu arada arkadaşlar Instagram hesabım da var. Instagram hesabıma gelmeyi unutmayın. Burada videolarım da var. Instagram hesabından da beni takip ederseniz çok sevinirim. Çünkü şu anlık çok şey yok. Profilimi paylaş diyeceğim. Nerede paylaşsam, YouTube'da mı? Neyse, internet yokmuş. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bir dakika. Hoşçakalın.